Seneye inşallah biraz daha vites yükselteceğiz. Uluslararası bir festivale dönüştürme fikrimiz var. Bununla ilgili görüşmelerimiz devam ediyor. Yine bizimle aynı görüşe sahip, aynı enerjiye sahip, aynı güce sahip veya sahip olmaya çalışan Diyarbakır'da yine bir STK'mız var. Onlarla bir işbirliği yapıp uluslararası tiyatro festivali yapmak istiyoruz. Gaziantep bunu hak ediyor. Daha da büyüklerini, daha da iyisini hak ediyor. Biz de bu yolda dilimizin döndüğünce bir şeyler katmak istiyoruz. Başta yöneticilerin, kamu kurum ve kuruluşların yanımızda olması dileği ve özellikle sizlerin yanımızda olması dileğiyle şimdiden gelecek sene için hoş geldiniz. Hiç vakit kaybetmeden sistemimiz hazırsa hemen sorularınızı alalım. Çünkü <laughs> uçağa yetişmemiz gerekiyor. Evet.
Var mı soru sormak isteyen?
Soru yoksa düşünün siz. Diğer oyunda da söyledim. Burası serbest alan. Çekinecek bir şey yok. İstediğinizi sorabilirsiniz. İstediğiniz fikri beyan edebilirsiniz. Misafirlerimiz, sanatçılarımız tabii ki cevaplamak isteyeceklerdir. Benim aklıma gelen ilk soru, yani oyunun yapılış süreciyle alakalı. Çok güçlü bir metin var. Hani yanlış bir tabir de kullanmak istemiyorum. Alevilik inanışı veya kültürü. Yazılış süreci ve oynanış, oyunculuk anlamında da soruyorum. Özel bir çalışma veya özel bir dergah, cemevi veya özel bir köy veya işin ehli olan kişilerle, yani illaki görüşülmüştür ama böyle çok yoğun bir süreç, ne bileyim beraber yatıp kalkmak, yani o ruh dünyasına gitmek için yani özel bir çalışma oldu mu? Sadece işte kitabi bir tanımın dışında gerçekten böyle bir hemhal olma durumu oldu mu? Ben bunu çok merak ettim oyun izlerken.
Tamam. Mikrofona gerek var mı?
Var, kayıt alıyor.
Ha pardon, tamam. Oyunun yazılış süreciyle ilgili yani sizin bahsettiğiniz anlamıyla dergahlarla ya da bu tip Alevi Bektaşi Kültür Dernekleriyle vesaire hiç organik bir ilişkimiz olmadı. Buna çok da ihtiyaç duyduğumuzu düşünmüyorum. Yazılış süreci bu anlamıyla zaten üzerinde yaşadığımız topraklar tam da bu tragedyanın yaşandığı topraklar, bilmemiz gereken acıların yaşandığı topraklar. Dolayısıyla bunu yazarken kendi varoluş ve felsefi düşüncelerimizden yola çıkarak yazdık. Semahlara çalışırken de yine o sorduğunuz anlamıyla derneklere gitmedik. Koreograf arkadaşımız var burada. Semahları kendisi çalıştırdı. Kendisi halk danslarında Ege Üniversitesi'nde yüksek lisans yapıyor. Böylece toparlayayım, vakit olmadığı için oyuncuya vereyim ben hemen.
Şöyle söyleyebilirim.
Bir kere bir tiyatroda yazarla beraber çalışmanın büyük avantajları var bu anlamda. Çünkü normalde işte yazarın olmadığı bir oyun çalışmasının içindeysek eğer orada kafamızda soru işaretleri olabiliyor. Yazarın kendisine sormak bazen güç alabiliyor ya hayatta olmayabiliyor vesaire. O boşlukları kendiniz doldurmanız gerekiyor. Bu da aslında zorlu bir süreç. Ama bizim tiyatromuzda hem yazarımız ve yönetmenimiz bir olduğu için bu anlamda aslında sadece onun yönlendirmeleriyle giden bir durum oldu. Buna başka ekleyecek yani şey işte Arzu hocamla beraber zaten koreografileri ortaya çıkardık. Daha doğrusu o hazırladı ve biz de elimizden geldiğince uygulamaya çalıştık. Sonrasında Ahura Ritim topluluğundan arkadaşlarımız dahil oldu çalışmanın içine. Erbaneler ve aynı zamanda solist Özlem hocamız olmak üzere Halil hocam ve Mehmet hocam. Bu arada onları da tanıştırmış olayım sizinle. Genel olarak böyle cevap verebilirim. Başka ekleyeceğim var mı diye düşünüyorum.
Ben bir şey ekleyebilirim bu meseleyle ilgili, yani oyunculuk yöntem çalışırken neleri göz önünde bulundurduk? Biz biraz artı oyuncular olarak da tiyatro anlayışı olarak da ritüellerden beslenmeyi seviyoruz. Ekol olarak yüzümüzü döndüğümüz yerde Grotowski'dir bizim. Dolayısıyla o bizim beslendiğimiz en temel kaynaklardan birisidir. Hangi açıdan? Oyunculuk yöntemi, oyunculuğa bakma biçimi, sahnede bir şeyi göstermek üzerine, yani yalnızca anlatmak üzerine değil, bir şeyi göstermek ve bunu da fiziksel bir aksiyonla göstermek üzerine kurgulanmış bir tiyatro ekolü vardır geçmişte. Belki bu topraklarda çok bilinmiyor olabilir ama bizim yüzümüzü döndüğümüz yer, beslendiğimiz kaynak ekol olarak da öyle olduğu için ritüellerden beslenmeyi daha uygun buluyoruz. Bu anlamıyla aslında ilk baştaki şeyle toparlamak istiyorum. Buradaki mesele yalnızca Alevilikle ilgili bir mesele olmaktan ziyade o fiziksel devinimi ve ritüelistik özü, tiyatronun o ritüelistik özünü bulabileceğimiz en dinamik ve yaşayan varoluş biçimi Aleviliktir bu topraklarda. Dolayısıyla hani yüzümüzü Grotowski'ye nasıl dönüyorsak, kültürel, sosyolojik ve felsefi olarak da Aleviliği es geçemeyiz. Semahlarıyla, deyişleriyle, mersiyeleriyle. Bu dolayısıyla bizim tiyatro anlayışımızı da harmanladığımız ve o anlamıyla hemhal olduğumuz bir şey. Bu yüzden aslında hani o daha çok hani Alevilik üzerinden kurgulanmış bir şeyden ziyade bir tiyatro olgusu olarak hani kendi topraklarımızda ritüellere nasıl bakmalıyız üzerine şekillendirdiğimiz bir şeydi.
Bunu gerçekten çok da merak ediyorum. Güzel sesli bir kadın olsun üç erkeğin arasında. İki erkek benim sevgili kardeşlerim bu arada. Bundan da gurur duyuyorum. Halil ve Mehmet.
Onların da sesi güzel.
<laughs>
Söylemiyorlar ama. <laughs>
Bunu gerçekten merak ediyorum. Analık makamına bir atıf mıydı? Görünür kılmak mıydı? Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Yani bence çok önemli bir yere çubuk büktünüz orada. Hani Alevi semah törenlerinde, cemlerde analık üzerinden yükselen bir varoluş biçimi vardır. Yani dede dediğimiz şey ille erkek olmak zorunda değildir. Hani bu bir kadın da olabilir. Hani kadın aşıklar da olabilir. Çoğu zakir der ama o kelimeyi ben çok sevmiyorum. Bizim Alevi geleneğinde bunun adı aşıklıktır. Aşıklar kadın da olabilir. Ama bir de bunun daha felsefi bir boyutu da var. Yani özel olarak kadın olsun diye değil de Alevi cem törenlerinde üç bacı geleneği de vardır. Hani Alevi olanlar belki bunu bilir ya da semah törenlerini izleyenler bunu bilir. Genelde de semahları üç bacılar yapar. Bu aslında o kadına verilen değerle de ilgili bir şeydir. Biz tabii bu ekibi oluştururken tabii ki sesi güzel olan birisine de ihtiyacımız vardı. Yani çünkü müzik ve dans diyeyim genel anlamıyla bunun eşgüdümlü gidebileceği bir düzlem yaratmamız gerekiyordu. Sesi güzel bir arkadaşımız da vardı burada. Dolayısıyla aslında hem ona gönderme yapmak babında hem de gerçekten de hani deyişleri ve mersiyeleri herkes kolay kolay söyleyemez. Hele ki mersiyeleri kolay kolay çok güçlü bir ses ve çok güçlü bir müzikalite olması gerekir. Çünkü hakikaten zordur. Yani arkadaşlar daha iyi cevap verir buna ama o yüzden o anlamıyla güçlü bir ses de gerekiyordu. Özlem arkadaşımız da zaten yani işin ehli olduğu için onu tercih ettik. Bu arada saat kaç?
Beyefendi verelim, sonra size masayı kaldırmıştı.
Herkese merhaba. Öncelikle oyunun sahnelenmesinde emeği geçen tüm arkadaşları canı gönülden kutluyorum. Şimdi en çok şu başarılı oldu dersem diğerlerinin hakkını yemiş olurum. Tümüyle son derece başarılı buldum. Ben bunu söylemek yanında asıl merak ettiğim bu konjonktürde bu oyunun sahnelenmiş olması aklıma acaba yarınlarda bir yasakla karşılaşır mı endişesi duydum. Bugüne kadar böyle bir endişe siz de duydunuz mu? Umarım olmaz ama ben böyle bir endişe duydum. Ne düşünüyorsunuz?
Duymadım, duymadık da. Çünkü bu topraklarda her şey olabilir. Yani yasaklanabilir ama biz zaten hani sanat yapıyorsanız zaten bunu düşünmezsiniz. Yani bunu ya göze alıyorsunuzdur ya da hiç yapmazsınız. Hani elbette şaşırmayız. Hani yasakladıkları zaman. Pek olacağını da zannetmiyorum. Çünkü devlet sanata hiçbir noktada ilgi göstermediği gibi bu noktada da ilgi göstermez. Keşke gösterse. Mesela başka bir şey çıkar oradan. Ama ben pek zannetmiyorum ama biz de dediğim gibi çok ilgilendirmiyor yani yasakladıkları takdirde. Biz illaki oynayacak bir yer buluruz.
Hocam, isminiz bağışlayın. Belki benim bilgisizliğimdendir ama oyunu izlerken şeyi fark ettim. Dört adım, dört dağ, dört el hareketi, hep dört rakamı üzerine, yani en azından benim belki de kuramımdır bilmiyorum ama dördün aranızda bir özel bir anlamı var mı? Dört mum, dört dağ.
Yok. Dört tane mum, dört tane oyuncuyu temsil ediyor. Başka bir şey temsil etmiyor. Yok, yok yani.
Ya
Dörtle ilgili bir en azından sembolik anlamda bir şey yok. Yani simgesel anlamda bir şey yok. O hangi dörtten ne çıkardığınızı bilmiyorum. Metinde var mı dörtle ilgili bir şey?
metinde dört dağdan
Dört dağ, o Dersim dört dağ içinde türküsüne gönderme yapılması için söylenmiş bir şeydir.
Aa, anladım hocam.
Bir de Alevilik törenlerinde ya da Alevi felsefesinde diyeyim ben. Ya da daha genelleştirebilirim bunu.
Hı hı.
Tasavvufa yönelik felsefelerde zaten çift rakamı olmaz. Tek rakamlar kutsaldır. 3, 5, 7 gibi. Dolayısıyla oradaki 4 yalnızca hani Dersim'in 4 dağ içinde olmasına yapılan bir göndermedir.
Anladım hocam.
Bülent Hocam'ın başta dediği gibi aslında çok zengin bir kültür ve aslında bu oyunu çalışmaya başladığımda bu kültürle tanıştım diyebilirim. Özellikle bu çalışma aşamasında deyişler olsun, mersiyeler olsun, bunları aslında dinlemeye özen gösterdim ve bunlarla beraber aslında ruhumu biraz beslediğimi düşünüyorum. Onun dışında dediğim gibi yani yönetmen ve yazarın yönlendirmesiyle bu şekilde oldu. Ama şöyle söyleyebilirim, ben işte konservatuar oyunculuk mezunuyum. Ama sistemde öğrendiğimizden farklı bir şey uygulamaya çalışıyoruz biz tiyatro olarak. Yani bir oyunculuk üslubundan bahsedersek eğer, işte Grotowski, yer yer Brecht'ten esinlendiğimiz yerler var. Şimdi bu ezberi bozup hem buraya yönelmek hem hiç bilmediğim bir alana giriş yapmak elbette zorlayıcıydı.
Bilmiyorum cevap oldu mu sorunuza ama bu şekilde cevap verebilirim.
Evet, aldım. Yani biz genelde sadece Alevi şeyinden değil. Hani oyuncuları rolleriyle bağdaştırırız. Hani kitap okuduğumuzda da hani bir nevi böyle bir içselleştiririz. O yüzden merak ettim ben. Hani siz de gayet başarılı bir şekilde oynadığınız için merak ettim sadece. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bazı yerlerde şey demişlerdi, İzmir'de biz genelde oynuyoruz. Oyuncu arkadaş çok güzel semah yapıyor. Bayağı iyi Alevi falan demişlerdi. Ben de hayır Alevi falan değil deyince yok yok Alevidir de onun haberi yoktur falan.
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Sorum yok aslında. Bir Alevi olarak kendimden çok şey buldum. Çok etkileyiciydi yani. Verilmek istenen mesaj, yani anlatış tarzı çok etkileyiciydi. Elinize, emeğinize, yüreğinize sağlık demek istiyorum. Bu kadar.
Ben de arkadaşlarım adına teşekkür ediyorum.
Burada bir soru var, sonra size. Eliniz, tamam, okey.
Hoş geldiniz öncelikle Yiğit Hocam. Ben konudan çok bunu işleyiş biçimini, işleyiş tarzına çok odaklandım. Ve o ahenkler, müzikle olan ritim, sizin adımlarınız, o el hareketleriniz hatta o kadar çok uyumluydu ki hepsi birbiriyle. Ne dediğinizi bazen duyamaz oldum. Yani o kadar çok odaklandım. O yüzden sizi tebrik ediyorum. Başından sonuna kadar gözlerimi ayırmadan izledim. Ayaklarınıza sağlık. Hoş geldiniz ve yolunuz açık olsun. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Güzel yorumunuz için çok teşekkür ediyoruz. <laughs> Ne diyeceğimi bilemem ben böyle durumda.
Evet, başka soru. Bu sırada düşünen olursa ben daha önce İzmir'de tarihi bir yapıdan bahsedilmişti. Yiğit'le konuşurken orada oynamıştınız. Zaten tam o mekanın ruhuna da tam örtüşür bir şekilde veyahut da ağlayanlar yine ya da hani gerçekten orada o an olan, hisseden, ruhunu orada hisseden pardon, <laughs> seyirciler olduğunu söylemiştin. Şimdi burada da evet klasik İtalyan sahne. Şehir olarak da Gaziantep, yani İzmir'den çok çok uzakta, diğer uçtayız. Bu size ne hissettirdi ya da başka bir şey kattı mı, görme biçimi diyeyim ya da his anlamında ya da ne bileyim bir şeyler açtı mı size? Oyunun içerisinde, oyun öncesi veya bundan sonra İzmir'e gittiğinizde evet Antep'te de şöyle bir şey yakaladık. Belki bununla da bir başka yol açabiliriz izleyicilere diyeceğiniz bir şey oldu mu?
Oyunumuzun sanıyorum ki bu 5. Temsili, seyircili 5. temsili. Daha yeni bir oyun esasen baktığınızda.
İzmir'de birçok alanda oynamaya çalışıyoruz, evet, ama bir yandan bu bizim ilk turnemiz. O anlamda da bizim için ciddi anlamda çok değerli. İşte bundan sonra İzmir'de tekrar oynayacağız, sonra Bursa'ya gideceğiz, sonra İstanbul'a gitmeyi planlıyoruz. Aslında biraz da turne anlamında önümüzü açan bir şeye neden oldu. Onun için öncelikli olarak ben başında söyleyecektim ama Hasan Bey ve ekip arkadaşlarına biz alkışlayalım, olur mu? Biz alkışlayalım bizi iyi ağırladıkları için. Onun dışında buraya geldiğimizde dediğim gibi yani bir kere sahne işte Devlet Tiyatrosu'nun sahnesi olması ve İtalyan sahne olması tabii ki çok ayrı. Ama şöyle bir şey söyleyebilirim. Mesela bu oyun oyuncu kişisi olarak bende nasıl bir şey bıraktı derseniz mesela iki sahne var. İşte Kerbela sahnesi ve ardından Bektaş Ağacı sahnesi. Bir oyuncu olarak acizane bu sahneler benim aslında bu oyun içinde oynamaktan en keyif aldığım sahnelerden ikisi. Tabii ki diğerlerini de çok seviyorum ama onlar biraz daha önde geliyor benim için. Şimdi orada şöyle bir şey oluyor. İzmir'de de bu keza oluyor ama burada bunu hissetmek çok ayrı bir şey. Aslında seyircinin o, bunu tarif edemem, bu tarif edilecek bir şey değil ama o seyircinin enerjisi karşı taraftan gelmeye başladığı zaman siz de başka bir enerjide olmak istiyorsunuz. İşlerimizde oyuncular varsa bilirler. Burada bunu yaşadığımı çok net bir şekilde söyleyebilirim. O enerjiye net bir şekilde seyirciden aldığımı düşünüyorum. Ne kadar verebildim bilemiyorum ama buranın böyle bir güzelliği olduğunu söyleyebilirim benim açımdan.
Bir ilave yapmak istiyorum. Çok açık ve net bir şey söyleyeceğim. Antep seyircisi İzmir seyircisinden daha dinamik bir kere yani kesin. Yani en azından bizim gördüğümüz. İzmir biraz tatil kenti. Dolayısıyla insanları da biraz böyle rehavet havasında çok izlemeyi seviyorlar. Ama buradaki dinamik, yani yalnızca bu oyun için söylemiyorum. İzlediğimiz diğer oyunlar için de aynı yorumu yapabilirim. Daha dinamik bir seyirci kitlesi varmış gibi geliyor bana. İki oyundan edindiğim izlenimden söz ediyorum tabii ki yani.
Teşekkür ederiz. Evet, sorusu olan, görüşü olan, düşüncesi olan, bir cümlelik sözü olan da olabilir. Evet. Son 3 dakikamız. Maalesef programı kapatmak zorundayız. Çünkü uçağımız var. Her güzel şeyin sonunda olduğu gibi bunun da sonu var. Evet.
Ben öncelikle geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. İlk defa bu tarz bir oyun izledim. Ben çok beğendim. Ellerinize, emeğinize sağlık. İyi ki varsınız.
Teşekkür ederiz. İyi ki çağırdınız.
Son soru, son görüş diyelim. Ondan sonra program
Evet, hoş geldiniz. Ben Halil Hoca ve İbrahim Hoca'yla, Mehmet Hoca'yla İzmir'de DEF kampında eğitim aldım. Buraya amacım yani içeriğini bu kadar bilmiyordum. Hani bir def için geldim. Ama çok şeyler gördüm, çok beğendim. Yüreğinize sağlık, emeklerinize sağlık. Dersim'in güzel kızına da <laughs> hayran oldum. <laughs> Teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ olun.
Evet, son bir kişi daha alabiliriz.
Öncelikle hoş geldiniz şehrimize. Ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ben Alevi değilim. Alevilikle herhangi bir ilgim yok. Fark ettiğim kadarıyla seyircilerimizin birçoğu Alevi ama en az onlar kadar etkilendim oyundan. Gerçekten çok etkileyiciydi. Bir saat boyunca orada oynadınız. Ben buradan izlerken yoruldum. Gerçekten çok tebrik ediyorum sizleri. Bir de bir şey söylemek istiyorum. Bu festivali düzenleyen arkadaşların gördüğüm, konuştuğum kadarıyla birçoğu farklı farklı mesleklerden. Yaşları küçük, atıyorum 23 yaşında arkadaşlarla tanıştık. Ve bu kadar ciddi bir şey yapmış olmalarına hayran kaldım. Onları da tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz.
O zaman programı kapatalım.
Evet Hasan.
Herkesin ayağına sağlık. Tüm misafirlerimizin isimlerini söylemek durumundayım. <laughs> Şöyle de ekrana geçeyim. Çünkü bu YouTube'da izleyebilirsiniz. Sürekli duracak. Sahne 3+1 versus tiyatro, HH Tiyatro, Tiyatro Evi, Kadıköy Emek Tiyatrosu, Arte Oyuncuları, fiziksel tiyatro çalışmaları. Umarım unutmadım başka. Bir tane daha mı ekibimiz var? Tamam. Toplam 7 ekibimiz vardı. 20 faaliyet düzenledik. Oyunculuk atölyeleri açtık. Güray Hocam, Kadir Hocam ve tabii ki Zerrin Hocam. Hepsi benim okuldan hocalarım. Söyleşiler de düzenledik. Seneye dediğimiz gibi inşallah uluslararası bir festival yapma niyetimiz var. Her türlü ortaklığa da açığız. Gaziantep'i ve bölgeyi sanat şehri yapmak istiyoruz. Israrla yapmak istiyoruz. Yaşımız 18'den gittiği yere kadar veya yettiği yere kadar diyelim. Şimdiden hoş geldiniz diyoruz gelecek sene için. Elinize ayağınıza sağlık.